Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Emjan var. Nasılsın kankacığım?
Merhaba.
Merhaba. Şimdi bugün famous mı?
Aha famous. Şeyhmus. Şeyhmus.
Fame öldürürüm oğlum seni. Famous ne lan? Şimdi bugün gençler <laughs> bugün gençler C S'de kanka neydi lan bu?
Hile açmış. Aa şarjör az var. Tam konuşak.
Map case
C S'de e, her yedi buçuk lira değerinde kas, o el ya.
lan
Bu el değeri yedi buçuk lira değerinde.
ne diyorsun abisi? Ne diyorsun abisi? Bir yan oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi?
Ya, I'm pro. I'm pro man, I'm pro man, I'm pro.
Oldu mu şimdi?
<clears throat> Kanka bak senin sevdiğin slot ha kumar.
O aynen kanka.
<laughs>
<laughs> Neyse gençler, bugün işte böyle bir şeydeyiz anasını satayım. Buradan bir tane silah çıkıyor. Yani açılıyor ve biz çıkan şeye karşı V S atıyoruz.
Tüh be A W P olacaktı.
Evet, keşke A W P olsaydı.
Negev'i var ya hiç kullanamıyorum ya.
Ben de hiç kullanamıyorum. <laughs> Abi efsane bir şey.
Oğlum aa burada kullanılır ama ya. <clears throat> Bu arada hastayım K B.
Gel. Ha?
Hastayım K B.
Kardeş ben de hastayım, sorun yok da. Bir dakika, burası galiba şey değil. Burada duvar yokmuş. Yeni fark ettim, Allah kahretsin.
Oğlum ben de duvar var diye çıkmıyordum.
<laughs> Ben de duvar yok sanıyorum. Ay duvar var sanıyorum.
Ya ilk önce ben sanıyordum bir kere.
Hayır, ilk önce ben sanıyordum.
Ya hayır ya.
Yo bana ne, götümü ye.
Duvar yok, duvar yok, sık sık. En iyi şöyle sırıtmaya başlayayım.
Aha.
Ama ölüyorum tabii. Ne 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 G B B sanki.
Burada aa, aynen. Skinler game'ına gidiyor. Baba tipe bak, bir de dolu.
Arkadaş. <sighs> Hadi bir A V P A.
<laughs> Ney?
A V P A.
A W P çıksın abi A W P. Aa bir dakika lan, ben şey yapmayı unuttum.
Ne?
Çevrim dışı almayı unuttum. Sonra millet mesaj atacak anasını satayım, küfür edecek.
Videoya başlamayı unuttum zannettim.
Yok lan yok, o kadar şey.
Aha pompalı değil, Digle.
Hay. O Digle.
Digle.
Gelsin Digle, hiç oynayamam.
Benim elimde bu.
Hiç oynayamam.
Bak bende alev var, alev.
Kardeş bende de StatTrak Desert Eagle Kumicho ejderi var. Tabi yalnız bu nasıl map lan?
Kumiç ejderi ne lan?
Kanka çok efsane skin ya.
Yemin et alev daha iyi lan.
E, herhalde oğlum.
Ya hayır değil mi? Tabii ki de kumiç ejderi daha iyi.
Gençler bu arada skinler satılık.
<laughs> Almak isteyen varsa bana ulaşsın.
<laughs> Şuradan ticaretimizi de yapalım.
Ya size size özel üç kat daha pahalı.
Yok dört kanka.
Ha dörtmüş.
Aynen.
Ama ayıp yani. O kadar da dolandırmaya gerek yok. üç kat.
O zaman beş kat olsun.
Ha bu zaman olur işte o zaman.
Değil mi? Sen...
Ah!
Ya oğlum arkandan balina geçiyor, ona baktım. <laughs> Ya sokacağım duracağın yeri ya.
<laughs> Dikkatini çeken şey balina.
Ya abi arkandan lan, C S'deyiz arkadan.
La S V Cihat biri kapalı olduğunu söyle de şimdi hile falan derler.
Seve çat ne lan?
S V Cihat.
Ha, kapalı gençler, kapalı kapalı kapalı, merak etmeyin.
Cihat. S V Cihat. Cihat Life S V Cihat.
Zaten map'i ben kurdum. Bakın benim, benim ben kurdum oğlum.
Yo ben kurdum. Ha önce ben. Aa pompalı.
Ben aha.
Al işte. Ha,
Ya hiç sevmedim. Var ya, şunu kullananlardan rekabetçiden nefret ediyorum. Ve aynen.
oğlum mermisi çok az ya. Sende de öyle mi?
Herkes de aynı oğlum.
Yo. Aa reset.
Oha yalnız duvardaki resimde adam sana çok benziyor.
<laughs> Bak mermi bir kez.
Aa Ronald.
Ana o bana benzeyenin oradaysan. Bak ağzı açık olan diyorsun ama.
Kanka evet de.
Mermi sık, e, sonra bize R şarjör değiştir. Mermi fulleniyor.
Biliyorum biliyorum. An gördüm ben onu da.
Neredesin baby?
I don't know, sen neredesin?
Bir ses kasıyorsun değil mi? Ses kasmana engel olmak için.
Kanka e, sesim sıfır nokta sıfır üç ya da sıfır nokta sıfır dört.
Kasmıyorsun yani.
En ufak kasıyorsam şerefsizim.
Zıplayıver çekirge. Aman yarım. Oğlum balina da... Anacığım!
Ananı! Oo korktu. Al, al sana balina, al sana balina, al.
Ya oğlum ya.
Görüyor musun bak bu balinaları?
<laughs> Ya balina dikkatimi çekti ya.
<laughs> Ya gördün mü sen balina?
Aa.
Kanka balinanın önünde olan kazanıyor.
Bıçak gelse böyle bir soksam bıçağı şöyle.
Sen görürsün bıçağı kim sokuyor.
Aa böyle deme çünkü çok etkileniyorum senden.
<laughs> Abi hadi bıçak lütfen bıçak.
Hangi silah geldi bana söyle. Gözümü kapadım, hangi silah geldi?
Dur ben ben de kapayacağım. Dur ben de kapadım. Bakmak yok ha.
Kapa, ben söyleyeceğim sana. Kapat. Deagle geldiğini söylemem ama sen açma gözünü. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Söyleme bana.
Ha, ha.
Ya Deagle.
Lan!
<laughs> Ne oldu?
Deagle'ım gitti.
Yalanına sokayım.
Allah çarpsın.
Yalan.
Bıçak gel.
Ciddi misin sen?
Allah çarpsın.
Ya niye böyle bir şey?
elli canım kaldı.
<laughs> Benim de.
<laughs>
<laughs> Sıçtık biz.
altı canım kaldı ya, bu ne?
<laughs>
Oğlum ya Allah Allah. İyi de hiçbir Minecraft'a benzemiyor. Minecraft en iyisi bence.
Kesinlikle kanka. Hiç yani Minecraft kadar güzeli yok. Gel kanka gel.
Neredeyim lan?
Oğlum benim de can az kaldı. Ya.
Kaç canım var?
Oğlum sen neredesin? Lan. <laughs>
Ya oğlum bak ölmem kadar orada mantıksız bir şey yok. Vallahi öyle mantıksız bir şey yok ya. Adam hiç vurulmadan, beni görmeden öldü.
Ulan arkama bir baktım uçarak öldürürüz.
Hadi bak. Aa, Desert'e gel. Ya abi. Galil gel.
Desert Eagle. Negev gel. Gel.
Allahu Ekber. Allah.
Yavaş tara yavaş yavaş yavaş.
Allah.
Yavaş lan tavan düşecek üstüne.
Allah.
Kardeş burası benim kumarhanem biliyorsun değil mi?
O yüzden her yeri biliyorsun sen burada rotayı.
Neredesin lan?
Anası.
Neredesin? Nerede?
Ya oğlum ben göremiyorum ya.
Hayırlısı kanka. Oğlum niye dörtte bitti lan bu?
Ferdi.
Niye dörtte bitti lan bu?
Ya hepsi senin suçun.
Hep a- a- ayıp ediyorsun. Çok çok ayıp ediyorsun.
Ya sonraki maçın başlamasına daha üç saniye var. Nasıl dayanacağım?
Abi hiç bilmiyorum. Kanka ben teröristim. Ben pezevenk olacağım.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ya oha! Ben direkt bir sıfır başladım lan gel.
Kazanıyorum. Oo, rest please, rest please.
<laughs> Tamam tamam dur. Ee, dur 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 dur. Ee, restart game game bir.
Gama. Gama oldu.
Ya şu lan yine ha tamam. Ya şu mouse'umun altından şey geçiyor ya, şu kulaklığın kablosu çok sinir bir şey ya.
Bozucu böyle bir şey yok yani, değil mi?
Acayip kötü bir şey abi ya.
Ya aha.
Abi hayır, revolver çıkma. Heh tamam bu daha iyi.
Mag.
Bu da abi revolver'dan nefret ediyorum.
Ne bir revolver bir ara efsaneydi la.
Aa, ilk çıktığı zamandan beri ben nefret ederim.
Oğlum ilk çıktığında var ya ace atıyordum lan. Ala.
Çok efsane.
Oh!
Ah!
Ya. Ya.
Ya bekleyen her zaman alır tabii ki de.
Ama ayıp ediyorsun. Ben vuruyorum otuz vuruyorum. Sen vuruyorsun.
Sen vurursun otuz vurursun, ben vururum yüz alırsın. Neyse.
İşte ayıp ediyorsun. Ya ayıp e- Oğlum sen niye yerde gidiyorsun lan bazen?
Ee, abi abi ha uzanıyorum değil mi, böyle uzanıyorum.
Bazen koşarken yerde gidiyorsun anasını satayım. Ha çok e- al işte.
Aha.
Al işte.
Aa iyi.
Hiç kullanamam.
Severim.
Hiç kullanamıyorum ben. Ben five seven'cıyım.
Ay.
Al işte. <laughs> Ne yapıyorsun kanka?
Ananı satayım. Oğlum dur, korkuyorum.
<laughs> Oğlum zaten hastayım.
Oha!
Ne oldu?
Oha! Kafa attı ya.
<laughs> Eee kardeş bunları bir skill diyoruz.
Allah.
Neredesin lan? La oğlum bir dur bir dur bir durduğun yerde ya.
Hadi gel gel.
Lan bunun mermisi niye fullenmiyor? Allah belanı vermesin.
Ataberk bence bıçak girelim.
Yok bence yapmayalım.
Bir mermim kaldı. <laughs> Ah! Sen gel oğlum, bir, bir mermim var ya.
Kanka benim de sekiz mermi var. Ben yavaş yavaş vuracağım. Ne yapıyorsun kanka?
Mermim bitti kanka.
Kıyamam lan gel. Gel. Gel vallahi kıyamam gel.
Vallahi geliyorum dur.
Tamam gel.
Şuradan giriyorum ben. Hop girdim.
Ya Allah belanı vermesin. Neredesin? Ya korktum lan.
Buradan giriyorum hop.
Sen kimsin de oradan giriyorsun ya?
Ama nasıl fake attım sana öyle girdim diye.
<laughs> Pislik. Buradan girince nereden çık? Aa.
<laughs>
Ne kadar ilginç. No more talking.
Ne kadar.
Now we're talking.
Ben seni aldım mı bir kere? Evet aldım herhalde.
Sen bir kere aldın beni.
Ya böyle konuşma artık, yeter.
Ben seni defalarca alacağım ama.
Yeter, azısım geliyor.
Az mı o zaman? M P yedi, M P yedi.
Aa, dömer ve hiç kullanmadım biliyor musun?
Tamam benim silahım. Ben kanka ben de gerçi hiç kullanmadım da güzel yani severim.
Vay.
Yani şeyden severim. Call of Duty'den severim. Çok güzel silah.
Şu Gaber'a düşen silahlardan alamıyor muyuz?
Yok kanka maalesef alabilsen keşke. Hani her türlü alırdım senin o zaman.
Acaba neredesin? Göremiyorum seni. Neredesin?
Ya ama sen hep atınca headshot atıyorsun.
Çünkü sen vurursun, toprak atarlar, biz vururuz, headshot atarız.
Ya. Of.
Çık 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 çık. Hadi.
Benim durum da tek yedi hack yedi hack dedi oldu ya.
Tek dedi, hack dedi, gel dedi, git dedi, al dedi, ver dedi, ver dedi, gel dedi, alamadan da. Ya Allah rızası için.
Hayır M iki yüz. Ya bari P doksan çıkaydı Nova ne ya?
<clears throat> P doksan.
Ya Nova ne gözünü seveyim.
doksan mı bu seni?
Ya o hadi buradan.
Ya burada Nova, aslında kumarhane haritasında Nova ile kapışılır ya.
<laughs> Aynen. Bu, bu ne saçma bir yer lan şey için.
Oradan Nova ile bakmayı düşünmüyorsun herhalde.
Vuracağım oğlum seni. Vurdum lan.
Ya what the fuck ağzı ya. Oğlum çok fazla canım gitti.
<laughs>
Yalnız bana üç mermi vurdun, sadece dokuz canım gitti.
O değil de benim bilgisayar azmaya başladı. Aa, yapıyor şu an. Lan yavaş yavaş. Ne yaptın oğlum? Çok odaklanmıştık gerçek.
Ya what the fucking?
<laughs> Bu tip ne lan?
What the fuck?
Patates üstü.
<laughs> O kim o kim? Kappa mı?
<coughs> Ne bileyim ben.
Hmm.
Oo, yerim seni.
Hmm.
Çok seksisin.
Sen de siyahsın neden?
Ben zenciyim çünkü.
Aa Niko!
Oğlum bir A W P gelmedi. Hayır. Hayır ya, oto sevmiyorum.
Sıçar. Ve Ataberk altına sıçar.
<clears throat> Aha.
Tam oto map. İşte oto.
Abi. Ya olmuyor ama bak yine.
Ya otonu bu seni. Anca oto al var ya.
<laughs>
Ananı s**eyim, ölme.
Ya başlarım abi, ben oto kullanamıyorum. Sen kullanabiliyorsun kanka, iyi. Oto.
<laughs> Vallahi A W P gelsin.
Eline alışmış bakıyorum. Gençler gördüğünüz gibi ben en ufak kullanam. Hayır. Hayır Glock. Hayır. Glock istemiyorum.
Dur Ataberk.
Ne var lan?
Ataberk.
Efendim.
Dur. Heh. Kanka.
Ha.
Benim Glock skinim yok burada.
Ben anlamam ha, çünkü şeysin kanka, C T'sin.
T'de mi oluyor?
Evet. Mesela ben P iki bin çıksaydı, mesela P iki bin çıksaydı.
Oğlum Glock'ta çok çirkin bıçak gel var. Ya sen niye hep kafa atıyorsun, ben hep gövdeden vuramıyorum bile.
Kanka işte hayat. Bunlar kim abi? Twitch'çiler herhalde. O değil de bak harbi diyorum, benim bilgisayar, dur ben tek. Oha harbi düzeldi lan.
Vay anasını. Benim de öyle oluyor.
Oğlum düzeldi lan. Aha P doksan.
Ya.
Aha P doksan.
M dört gelir.
Rush skill yapıyoruz hadi.
Ya benim skinlerim gözük. Aha gözüküyor skinim.
Ne oldu lan? Allah kahretsin. Abi ben bu map'i hiç sevmiyorum.
Oğlum labirent bildiğin şans mı buralar? Bir de refleks. Bak şans sen var ya. Hileyi açtın kesin beni görüyorsun. Dur lan hile açık mı hiç bakmadım. R, R, bir kapalıymış.
<coughs> Ulan yine öksürük krizine gireceğim. Gel bir elle atalım.
Aa bebeğim neden? Ben o zaman ben terörüm.
Tamam kanka.
Telefon sesim geliyor mu?
Hayır. Yalnız lan sen niye kapanıyorsun, kazanıyorsun lan şu an?
Çünkü ben proyum biliyorsun.
Ya götümü ye.
Ya getir artık götü yemeği bıraktın mı? Facecam'da mısın abi?
Hı hı.
Hı? Bakayım.
Su kusuyordum facecam'in üstüne. <laughs> Gerizekalı su içerken niye güldürüyorsun?
<laughs>
Oo. <coughs>
Tamam sen G G'sin.
Dur başlama.
Aha.
Su içtim kanka.
Kusunu attım ben.
Lan yavaş yavaş.
Ya yavaş yo.
<laughs>
Ya.
Kardeş. Kardeş.
Ya sen vuruyorsun yetmiş beş vuruyorsun ben vuruyorum hiç vuramıyorum ya.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ya. Ataberk G G.
Oğlum ölüyorum lan ben, güldürme lan beni.
İş.
Güldükçe anasını satayım, hayır.
Hadi revolver.
Hayır. Hayır.
<clears throat> Oğlum benim de öylesim geldi, yapma öyle.
Bunun da üstüne bir su içtim. Abi gerçekten diyorum çok kötü oldum, bu ne? Ölüyorum Emrecan.
Oğlum öyle deme, benim de öylesim geldi şu an.
Abi benim için mi sadece?
Ha, tabii ki de zenciyim.
Ya bu silahtan nefret ediyorum.
Vurdun mu?
Evet.
Neyse ben aşağı atladım kaçıyorum ya.
Lan! Bak aşağı atlamışmış. Aşağı atlamışmış.
<laughs> Ben ne kadar noob'um lan.
Biliyorum ha, bak bilerek senin oraya geldim biliyor musun? Aşağı atladım diyorsa. <coughs> Allah beni kahretsin.
Sağ be.
Oğlum ölüyorum.
Ölüre ölüre.
<coughs>
Fakire fakire. Biliyor musun o videoyu?
Abi biliyor yok. <coughs> Ya ben şu an var ya.
Sen şu an dead.
Gençler her like benim için bir bir dua.
Her like, hayır bir like izlenme, bir yorum. Ay ne alaka? Bir like barı iyileşir, iki like. Ya sektir gidin, okuyamadım. Bir like iyileşir.
Bak bir like öksürük krizim geçer. İki like yok.
Ameliyat oluruz.
<coughs>
Paylaşınca ameliyat olur. İkinci like ise yok, yorum atarsanız ise hiçbir bok olmaz. Şaka şaka.
Abi daha fazla suyum kalmadı.
Tomberk. altmış canım var biliyor musun?
Yalanla sokayım.
Allah çarpsın.
Nasıl düştü lan?
La oğlum bildiğin düştü. Allah ters tarafta.
Neredesin lan? Ya öl!
altmış canım var. yetmiş sekiz vurdum. yüz canım olsaydı alıyordum ya.
<coughs>
Ben üç sıfır olduğu için tamamen dayan bak videonun sonuna kadar yaşam mücadelesi verebilirsin.
Dayanacağım. Dayanacağım. Aynen abi, yemin ediyorum videonun sonuna kadar şu an yaşam mücadelesi ve bir kere aa Tek nine gel. Gel babanın silahı geldi gel.
İnşallah labirent gelmez. Şimdi gelir. Biliyorum kesin o gelecek çünkü.
Aha.
O Ataberk'in map'i, Ataberk'in silahı, ben ya coming here.
Tabi oğlum. Kumarhane map'i Tek nine. Gel şimdi bebeğim. Videonun sonuna kadar yemin ediyorum yaşam mücadelesi verdim. Bu nedir arkadaş ya? Neredesin lan sen?
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Seni gördüm.
Neredesin lan?
Gördüm seni.
Ben zıp bir zahmet gör. İki saattir zıplıyorum lan. Bak bak bak. Oğlum neredesin? Lan! Yavaş yavaş ya seksen iki.
Oh yeah.
Ya şansına sokayım. Gittin headshot attın.
Oh yeah, I'm proud, you know.
Sus. Sus. Sus şans sus. Terbiyesiz.
Ay, of be.
Sus.
Yeter, tamam bir daha vurmayız.
Şu an öksürmemek için zor tutuyorum kendimi.
Şu an kendimi öksürmemek için zor tutuyorum.
Videonun sonuna kadar. Videonun sonuna kadar kendimi tutacağım. Abi.
Avuk işte. Aha.
Hayır ya. Ha yalnız bir A W P gelmedi. Şaka gibi lan.
Bıçak da çıkmadı. Ben gerçekte de çıkmıyor, burada da çıkmıyor. Neyse ben aşağı atladım.
Kanka gerçekte bana çıktı bir tane.
Harbi diyorum bu sefer aşağıdayım.
Lan! Ya ama.
Ya Ataberk, Ataberk.
Pisliksin ya.
Ya pislik değil, tamamen pro ile alakası var bence bunun.
Ya pis abi, tamamen pisliksin şu an. Çok pis.
Ya üç iki Ataberk, elli saniye var, saniyeye göre abi.
Ne?
Alırsan kazanıyorsun, elli saniye var.
Ne diyorsun ha? Aa doğru lan. Harbi lan sen teröristsin.
Terrorist win.
Sen teröristsin abi.
Ya bu silahtan nefret ediyorum be.
Ben de nefret ediyorum. Hiç aha. Ama yine.
Ay hemen bitecek, otuz saniye içinde bir el daha başlıyor. Gel.
Ne diyorsun abi sen ya?
Hemen bitirek diyorum otuz saniye içinde.
Ya ben direkt seni öldüreceğim.
Yani bu kadar.
Kazanma galibiyetini aldım. Neyse canını indirdim ben.
İstiyorsan bir tane daha atarız bebeğim.
Koçum artık o da benim videoya bebeğim benim.
Tamam bebeğim. Gençler bundan sonraki şeyler için de, bundan sonraki kapışma için de e, Emrecan'ın videosuna bakabilirsiniz.
Yes my friend.
Onda da tabii benden sonra sende kaç gün sonra gelir lan? Ben bu akşam atacağım.
Kanka iki gün üç gün sonra ya cuma cumartesi gelir.
Tamam gençler iki üç gün. Aa bir dakika yalnız.
Oha bu akşam mı atacaksın?
Bir dakika, evet de bir dakika lan bu bitmemiş.
Ha son saniye şimdi bitiyor.
Ha şimdi mi bitiyor? O zaman gel bitirelim. O zaman bitiş bitiş konuşmasını da yapalım. Pislik.
Ya uf be. on canım var.
Yalanla. Şşş, easy, easy. Neyse. Bu videodan da bu kadar gençler. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Çünkü ölüyorum. Ölüyorum, gerçekten ölüyorum.
Oyun çöktü lan.
Ne oldu lan? Ya hayırlısı kanka, artık oyun seni kabul etmiyor bu kadar hızlı yenildiğin için bana. <sighs> Neyse. Var mı kankacığım demek istediğim bir şey?
Yok teşekkür ederim. Ee, güzel videoydu.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Ben ben gerçekten önemli değil gerçekten bu gruba.
Gerçekten. Canımsın, yerimsin.
Seni yerim, seni ısırırım.
Sağ ol. Aa kendi kendime P doksan maçı atıyorum. Neyse. Bundan sonraki e, kapışmaları gençler Emrecan'ın kanalından bulabilirsiniz. Hadi artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.